Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şarjım az bitebilir. Sizlerle beraber Felin kuzenime şey yapacağız. Şaka. Şimdi yeni, yeni buldum onun şeyinin numarasını. Hadi bakalım. Yani annesi verdi bana. Hadi bakalım Felin. <laughs> Ne öyle yaptı ne? İyi. <laughs> İyi misin? Yazalım buraya. Bu yerlerde aktifmiş. Çevrim içiydi. Kimin de yazışını bilmiyorum. Yazıyor arkadaşlar. No. Yere inmek yok. No, Nil inmek yok. Tik. Nil, Nil inme. Ben vereceğim sana. Arkadaşlar dur, kuzenim değil. TikTok'ta. TikTok'ta. Ki. A, T, T, H, T, V, Video.
Otur orada hele, otur hele.
İğrenç.
Yem gözü, şimdi mamayı doyuracağım. Mama yiyecek.
İğrenç olmuş. Yazalım buraya. Ölmüş ne lan? Olmuş.
Ne oldu? O gelmeyecek.
Nerede? Nereye? Nereye soktun onu? Nereye? Nereye soktun?
Divaçko gelmiyor mu? Divaçko gelmiyor mu?
İstiro FIFA oynama. Elif nedeni farkındasın. Elif nedenini. Felin hiç. Hiç. Aa, yazma.
Cadı, cadı. Kağıt verdik sana, kağıda yaz cadı.
Felin hiç.
Yaprak bozasına yazarım.
Değilsin. Ben de yazayım mı istiyorsun mi?
Aa, no be. Neyse.
No be.
Aşağı.
Otur. Otur bir kere çıkasınız bak ne yapacağım burada.
Bekliyoruz yazmıyor.
Açılsın bu hastaneden şeyler gideceğim bakayım.
Yok vermiyorum. Nil beni bak kızdırdın. 2 saattir kıza yazamadım. No? Aa, bu arada sanki senin TikTok kedi de çok iğrenç olmuş. Bye. Bye. Direkt arkadaşlar engelliyorum. Sen hiç güzel değilsin. Sen de. Bye. Bye. No? Geliyorum. Bir daha ben. Arkadaşlar yazdı bile. Elif bir daha benimle konuşma. <coughs> Korona var kaç. Şaka lan. Kaçma! Korona yok bende. Sadece özürdüm mü? Ne var bunda? Ada ben seni engellerim. Dur. Hayır.
Salmıyorsun azıcık şey.
Aa, salmayacağım. Engelleme. Ne oldu? Neden? Sana şimdi yazacağız. Şaka yaptım.
Oturun orada.
Hatta.
Oturun anne yaş yerde.
Arkadaşlar yazılarım değişik olabilir. Hatta şu arkadaşlar sinirlendi bana. De yo da yo da yo. <laughs> Sevdin mi? Yerim ben seni. Böyle şaka mı olur? Özür Sür. Sür. Dile. Dilerim. Tamam. Kız. Kızma. Kapatıyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.